Merhaba Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri, A K P'nin Suçları programına hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde halk düşmanı Recep Tayyip Erdoğan halkımızla dalga geçercesine bir açıklama yayınladı. Ne demişti halk düşmanı? Önce şunu bileceksin bir defa. Bizim iktidarımızda ne sulu ne kuru uyuşturucuya yer yoktur. Recep Tayyip Erdoğan yalan söylüyor. Türkiye'de uyuşturucu A K P eliyle halkı zehirlemek için bilinçli olarak yaygınlaştırılıyor. Avrupa Birliği Avrupa Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi'nin yayınladığı iki bin yirmi bir raporuna göre Türkiye iki bin on dokuz yılında ele geçirilen M D M A ve eroin miktarı tüm Avrupa Birliği üyesi ülkelerini geçti. Türkiye'de iki bin on yedi yılında sekiz milyon altı yüz altı bin yedi yüz altmış beş, iki bin on sekiz yılında sekiz milyon dört yüz dokuz bin sekiz yüz doksan iki ve iki bin on dokuzda sekiz milyon altı yüz doksan beş bin altı yüz beş tablet M D M A, iki bin on yedi yılında on yedi ton, iki bin on sekizde on sekiz ton, iki bin on dokuzda ise yirmi tondan fazla eroin ele geçirildi. Halkımız A K P iktidarında her geçen gün daha fazla bağımlılaştırıldı. İşte rakamlar. iki bin yedi yılında madde bağımlılığı merkezlerinde tedavi görenlerin sayısı otuz sekiz bin altmış bir iken iki bin on üçte iki yüz elli sekiz bin dört yüz kırk bire çıkıyor. iki bin dokuz ve iki bin on dokuz yılları arasında uyuşturucuya bağlı suçlardan toplam iki milyon altmış dokuz bin sekiz yüz altmış yedi kişi hakkında şüpheli sıfatıyla işlem yapılmış. Biraz önce sıraladığımız tüm gerçekler Tayyip Erdoğan'ın yalanlarını, A K P'nin suçlarını bir kez daha göstermiştir. Ülkemizi uyuşturucu merkezi, halkımızı uyuşturucu bağımlısı yapan A K P faşizminin kendisidir. Uyuşturucunun arkasında A K P, karşısında devrimciler, Gökhanlar var. Ülkemizi uyuşturucu bataklığı haline getirenlerden, uyuşturucuyla savaş komitelerinde örgütlenerek hesap soralım.